Arkadaşlar Şükrü Yakar kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir gün olacak herhalde. Ayaz var. Soğuğu var ama akşam bayağı bir don yapmış gene. Sanki kar yağmış gibi olmuş. Kuşları çıkardım. Bir tane postayı saldım sadece. Şu an göremiyorum. Kim bilir nerelerde. Çok seferli bir şey çıktı. Bayağı bir oldu. on beş yirmi dakikayı geçti. Evet. Bu arada kardeşimiz kuşlarını çıkarmış, uçuruyor. Ben de hala e, portakal baskadan umutluyum. Sabahın erken saatinde tekrar çıktım. Bakalım inşallah gene yem olmamıştır da gelir yerini bulur. Şöyle bir ilk uçumlarını yapalım. Kalk kızım, kalk. Kızım sen kalkacaksın. Hop, neredesiniz? Yükselmeye devam. Bir tane dolapçı var içinde. Dönüş kuşu. Aa, çaparı unuttum. Çapar atmadım. Dönüş kuşu olaraktan bir tane de çaparımız var. Bak erkek portakal şu an Eray kardeşimize doğru gidiyor. Oradaki kümeyi gördü, oraya gidiyor. Akşam çok güzel bir dişi dolapçı çıktı piyasaya. Ee, mezattaydım. Tanıdık bir abimiz fiyat vurunca ben fiyatı geri çektim. Daha doğrusu vurmadım bile, o vurduğu gibi. Üstüne çıkmadım. Yoksa bu erkek dolapçıma güzel eş olacaktı yani, yaldır yaldır bir şeydi. Neyse, nasip gene düşer. Bango, Baska, Tip, Bursa, bir tane içlerinde dolapçı var. Kuşlarımız da şu an inişe geliyorlar. Bakayım. Aynen. İnişteler. Dolapçımıza bakalım.
Arkadaşlar kuşlarımız çatırdayıp çatırdayıp duruyor. Postadan hala haber yok. Ve e, totem yapmaya karar verdim. Her zamanki yaptığım gibi. Gece avında yakalamış olduğumuz bu baskayı, bu erkek, o da erkek. Macarlar normalde ben bunu eş vururum diyordum ama portakal kaçınca Macar'a onu daha uygun gördüğüm için fazlalık ve bunu özgürlüğüne salıyorum. Bakalım ne yapacak. Ana uçmadı bile. Saldım gitti. Hatta bir de şu e, Arap her neyse, Bursa mıdır, Kırık mıdır nedir? Onun kanadını da açtım. Bunlar giderse gitsin. Zaten posta şu an hala piyasada yok. Postayı bir daha görmedim. Posta da gitti zaten. O da gitsin, sıkıntı yok. Portakal gelsin diye ne oluyor? O zaman üç tane kuşu göndermiş oluyoruz. Bakalım. Bir de uçumlarına bakalım. Uçacaklar mı? E kalksana. Gerçi sen kanadının açıldığını bile haberin yok şu an. Oo, ne kadar uçtu. Hemen şuraya kondu. İkisi de oraya konmuş. Bu arada şekeri postamız geldi arkadaşlar. Şekeri postamız geri geldi. Portakalımız bayağı yukarıda. Yo, bu Macar. Ya ne yapıyorsun? Bakayım. Evet, Macarmış bu. Roketlemeyle. Atış alanı zirvesinden, sinekten gelen posta. O da burada. E ne eksiğimiz var? Ya, dolapçı da eksik değil. Dolapçı mı, Bursa mı, her neyse artık. Arap da burada. Posta bir iki saatlik kayıp olduktan sonra geri geldi. E, bu salak da burada. E, üç tane kuş saldım. Üçü de burada. Of of. O gerçi of dememek lazım. Af af. Neyse ben saldım, gitmediler. Lan biriniz gidin de şu baska geri gelsinler. Ana totem tutmuyor böyle. Arkadaşlar bir adet kaçak geldi, kümeye girdi. Nerede? Bir patırtı duydum. Bende böyle patırdayan yok. Aa, kamerayı açana kadar. Aa, burada. Patırtıya bak. Ana. Ben de diyorum bu ne? Hop, gene çatırdadınız be. Daha kımıldamadım bile. Beyaz Mardin'di.
İşte çatırdamalarında bu kötülüğü var arkadaşlar. Kuş çatıya kadar indi. Gene gitti. Şöyle açıyı değiştiremiyorum, güneş. Oo, hepsi dağıldı. Aa, güzel takla atıyor. Geliyor. Kümenin içinden ayrılmadı. Gel. Gelir mi? Gel. Savruldu gidiyor arkadaşlar. Konargaya kondu. Ondan sonra gitti. Hala geziyor. Eray kardeşimize doğru gitti şu an. Dur bakalım. Beyaz Mardin. Neredesin? Ee. Dolapçımız oradan uçuyor. Bursa'mız buradan uçuyor. Portakalımız buradan derken, posta oradan derken, vay arkadaş böyle şans mı olur ya? Aa, geliyor. Alttan çıktı. Tepemde arkadaşlar. Uy, roket gitti. Aa, nereye gidiyorsun? Hoppa. Celallerin oraya konacak mı? Konmadı. Ana geliyor. Gel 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 gel. Bir daha sıktı döndü derken. Ana kımıldamıyorum da uç gidiyor. Git lan. Gitme lan. Gidi. Ayak verdi, oraya attı arkadaşlar. Portakal oraya attı kendini. O oraya attı. Atan atana. Atın lan. Evet. Kaçağımız burada. Şurada duruyor arkadaşlar. Buraya attı kendini. Geliyor. Ya da gidiyor. Ha? Benim posta burada mı? E benim posta burada. Aynı benim postaya benziyor. İki tane kuş geçti arkadaşlar. Şaka gibi. Hadi ya. Vallahi sıkıldım ha. Ben yatık kuşu sevmem. Kaldıracağım arkadaşlar. Kaçak maçak dinlemiyorum ya. Bana ne. Yemin kilosu olmuş yedi sekiz bin lira. Aa, bir tane daha kuyruksuz geldi. Ve gidiyor. Mardin. Heh. Benim portakal hariç hepsi geldi. Giden gider, ne yapayım ya. Allah. Yeterinden fazla üşüdüm. Bakalım. Benim yüksek uçucular nerede? Yüksek yüksek uçucular. Hey. Sesim kötü. Neyse sessizlik yapayım.
Aa, Mardin kümede. Çıkmamış kümeden. Taklasını gördüm. Şu an kümenin ortasında, dur bakalım. Kümeyle uçuyor şu an arkadaşlar. Bayağı yükseldi. Kümenin ortasında şu an. Sonlarına doğru kaldı. Ayrıldı mı? Yok. Taklası var. Mardin olduğu için taklatıyor olabilir. Hadi. Aa, çok yüksektiler. Şöyle. Ne ne bu salak kalkmamış ya. Portakal oraya atmış kendini. Şöyle yapalım. Bir tayfa da burada var. Gene kalkmadılar. Evet. Şimdi gene kalktılar. Kanadını en son açtığım kuşlar nerede? Geliyorlar mı? Ha, geldi bile, geldi. Hemen gel. La oğlum biriniz kaçın lan. O ne be, ne geliyor be? O vardı bu. Hı. Bari buraya konaydın. Gene aynı yere konacak arkadaşlar. Ayar oldu. Ben böyle kaçak görmedim. Kanadı bantlı kuşum var mı? Yok. O zaman tünelden geçmeyi hak etti arkadaşlar. Tünel açılışımızı yapıyoruz derken kalktı. Neyse kalksın, gene yine. Ben böyle kaçak görmedim ya. Uyuz oldu, uyuz olduğu belli. Bir rahatsızlığı olmasa böyle olmaz. Arkadaş. Kaldım mı kalıyor işte. Kümese sokmamam lazım onu. Bakın benim kuşların üç dört tanesinde halsizlik var. Ben kaçsın diye uğraşıyorum. Kaçağı yakalamamaya çalışıyorum. Yakaladığımızı da salmaya çalışıyorum. Yok. Alışmış bir diye uçurduğumuz kuş da alıp başını gidiyor arkadaş.
Akıllısı bizi bulmaz, delisi dibimizden ayrılmaz hesabı. Heh, hadi gel. Şuraya bir yem atalım bakalım. Açlığı da yok la bu kuşun. Aç da değil. Aç kalmamış ama açıkta kalmış. Oradan bir mardin gibi bir şey geliyor arkadaşlar. Oo, on numara taklası var. Şşş. Döner mi acaba ya? Ercan arkadaşımızın üstünde şu an. Üf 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 üf. Üç dört tane. Taklaya bak. Seri seri taklaları var. Şşş. Kız sen kalksana. Nereye gitti? Minarenin alt tarafına geçti. Bir, bir şey oldu, gene çatırdadı bunlar. İyi oldu çatırdadıkları. Ah, karga oradan bu buradan. Beyaz mardin sineğe çıkıp tekrar buraya indiyse gene iner. Ha, bakayım. Yok, bu Konya'ymış. O da paçasını görünce. Yoksa Mardin kalkmadım diyeceğim ama kalkmış. Mardin kalkmış da bu salak kalkmamışmış. Hadi. Oğlum biriniz kaçın hadi ya. Portakalı bekliyorum ben. Heh, karabaşımız da uçtu. Kanadını en son açtığımız kuşu martı kovaladı. Şu an bir tane de tip geldi. Kümenin üstünden hali geçti gitti. Bizim küme buraya indi. Portakal beriden gidiyor. Bursa Sinek'te geziyor. Sinek'te üç tane kuşumuz var hala. Evet. Kaçağı kovalamayı bu sefer başardım herhalde. Sinek'teki kuşum Bursa. Bango burada, orada. Hayır, arkamı dönüp bakmaya korkuyorum. Şimdi arkamı döneceğim, beyaz mardin orada olacak. Hem biriniz kaçın işte daha, Allah Allah. Bak gelen kaçağı da reddettik. Bursa Sinek'te. Yanında bir tane de pal basmamış Sinek'te. Böyle Mardin mi lan?
Ha. Şaka gibi dönmeye korkuyorum dedim ha. Döndüm, ne oldu? Mardin burada arkadaşlar. Gene gitmemiş, gene gelmiş. Yok ya, portakal gelmeyecek anlamına geliyor bu. Kaçak da beğendiremiyorum kendime şu an. Ne yaparsanız yapın. Ben bırakıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kuşlar bir daha çatırdadı. Konya burada. Bu arada bu kuşun olduğu ortaya çıktı. Bursa'ymış arkadaşlar. Yuvarlama yapıyor. Mardin hala tepemde uçuyor. Kümenin ortasında şu an gene. Trakya yukarı çıktı. Bursa zirve yaptı. Oradan da bir yardıra yardıra bir kuş geliyor. Kümeye doğru. Yaboz mu? Yabozmuş. Kanadını yeni açtığımız kuş bu tarafta. Yükseltti kendini o da. Çapraz gaga olan olması lazım bunun. Aynen, evet. O da uçuyor. Ha, poşet uçuyor. Poşetten korktular. Buradakiler de. Aşağı. Vallahi maşallah maşallah yani. Ve portakalla kanadını yeni açtım. Beraber takılıyor. Aa, boynum. Dönemedim. Dönemedim. Baska geliyor. Kanadını yeni açtım. Geceye kalana. Serhatların çatısının üstünde arkaya doğru attı kendine. Aa, atmaca. Ey, vurdu bir tanesini. Macarı vurdu. Alamadı. Macara vurdu ya. Gene dalıyor. Gel kızım, gel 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 gel. Bakın tüy daha yeni hala tüy uçuyor ya. Gel lan gel gel. Aa, iki tane oldular. O da onu kovalıyor. İyi, o da kümeye daldı. Hop, baskın portakalı kovalıyor şu an. Atmaca çok pis daldı ya. Macara vurdu. Nereye gitti? Kuşlar iyice dağıldı. Atmaca, iki tane atmaca birden olunca buradalar, birbirlerine giriyorlar. Aldı mı kuş ya? Bu tarafa giriyor ikisi de. Kuşları dağıttı. Macara vurdu arkadaşlar ya. Allah'tan alamadı da. Ha, hasar var mı ona bakacağız. Dur çağırayım şunları bir. Gel gel.
Yeme yüzüne bakmaz ki bunlar şimdi bu korkudan. Of ya. Hala atmaca burada. İki tane birden daldı ya. Gel gel. Kuşların çoğu sineğe çıktı. Martılar kovalıyor şu an. Atmaca gene geldi. Kızım sen ne ara dışarı çıktın? Ben bunun dışarı çıktığını bile bilmiyorum. Gel. Sesleri geliyor arkadaşlar. Şuraya bakar mısınız? İkili takılıyorlar. İnşallah görünüyordur ya. Güneşe doğru gittiler. Çekemiyorum. Ama birbirleriyle şu an e, alan mücadelesi veriyorlar herhalde. Of ya. Neyse arkadaşlar. Atmaca saldırısı Macar kızımıza vurdu. Gel kızım gel içeri bir. Bakayım bir yerinde bir şey var mı? He. Bu salak baskanın... Aha. Şaka gibi arkadaşlar. Mardin de geldi. Gökyüzünden hala benim kuşlar geliyor. Bir tane kuyruksuz Mardin geldi. Tip burada. Öteki sinek de. Bu saldırıdan Mardin indi bile herhalde. Ona bakamadım bile. Gel gel. Hadi gel. Tipimiz uçuyor. Bursa'mız uçuyor. Kaçak içeri girdi mi? Kaçak içeri girdi bence. Şuraya bakar mısınız? Macara vurdu ama. Evet. Yakalayamadı. Kanadını yeni açtığımız kuş korkudan hemen aşağıya atladı. Beyaz Mardin'de burada arkadaşlar. O da can havluyla kendini buraya attı. Kızım neredesin? Dur bakalım. Dur kızım dur. Of, kalp atışına bak. Felaket. Of. Göğsünün altını yarmış gibi duruyor da yok. Yara yok. Sadece tüylerini patlatmış. Bayağı bir tüyünü döktürdü havada. Vurdu. Tutamadı.
Neyse arkadaşlar. Verilmiş sadakamız varmış. Anam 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 anam. Hala kuşlar uçuyor. Gel buraya gel. Orada yumurta var. Rahatsız etme. Şu kaçağımızı da elimize alalım. Dur be, kapıyı açamadım. Rüzgar o kadar çok sert esiyor ki arkadaşlar, kapıyı açamadım. Evet. Bunun kanadını bantlamayacağım bile. O kadar saldırıda gidip geldiğine göre daha da gideceğini sanmıyorum. Tepemde bir kuş daha var. Benim Trakya yukarıdaki mi? Aynen. Trakya sinekte kalmış arkadaşlar. Gezeliyor. Neyse. Şöyle. Gerçi yerde de resim alırım. Ona içeri girdi. Sonra resmi alırım. Evet arkadaşlar, bu çekim de bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin arkadaşlar.